Erdemli'nin Elvanlı beldesindeyiz. Burhan abi 2 yıldır Efe Kalsiyum Sülfat kullanıyor. Burhan abi, Efe Kalsiyum Sülfat'ta nasıl bir fayda gördün?
Mükemmel.
Nasıl bir fark oldu ürünlerinde?
Ürünlerde 2 tona yakın artış oldu. 3 dönümde. Şeyler mükemmel.
Sürgün yapıları mı?
Evet.
Meyve kalitesinde nasıl bir değişiklik gördün?
Bak bu ağaç sapsarıydı. Görüyorsun değil mi?
Meyve kalitesinde nasıl bir değişiklik gördün Burhan abi?
Mükemmel bak. Bir makasta bu kadar kestik. Görüyorsun. Sadece %1'i kaldı. Bir makasta.
Eline emeğine sağlık Burhan abi.
Mükemmel.